Merhabalar Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörlere yönelik Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Samsun Alaçam'dan sesleniyoruz. Her zamanki olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri olan Çorbacım'a konuk olduk. Firma sahibimiz Aydın Bey. Merhabalar, nasılsınız Aydın Bey?
Merhabalar efendim. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aydın Bey. Firmanıza bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sektörünüz ve hizmetlerinizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize biraz sizleri tanıtmak isterim. Aydın Bey kimdir ve kaç yılında bu sektöre giriş yapmıştır?
Ben Aydın Yiğit. 2013 yılında bu sektöre giriş yaptım. Bu sektöre giriş yapmadan önce devlet kamu kurumunda memur olarak çalıştım ve emekli olduktan sonra memleketime geldim. Memleketimde böyle bir eksiklik olduğunu hissettim. Üniversite öğrencileri, karşımızda üniversite var. Üniversite öğrencileri akşamleyin yemek ihtiyaçlarını karşılayamıyorlardı. Onların yemek ihtiyaçlarını karşılamak, onlara bir şeyler sunmak için bu hizmete girdim.
Aydın Bey, biraz da hizmetleriniz ve ürünlerinizden bahsedelim.
Hizmetlerimiz çorbacım çorba salonu olarak açtık. Hatay usulü döner. Dönerin içinde kullanmış olduğu has malzemeleri Hatay'dan gelmektedir. Kelle paça Antep usulüdür. Yöremize ait değil yemeklerimiz.
Ve Antep usulüne göre sunum yapılmaktadır.
Antep usulüne göre sunum yapıyoruz. İşkembemiz Zumarı usulüne göredir. Bunun yanında öğrencilerin talep ve arzularına göre diğer değişik çorbaları da yapmaktayız.
Kaç metrekarelik bir alanda çalışıyorsunuz?
55 metrekarelik bir alanda çalışıyoruz.
Pekala, bir çırpıda kaç kişi ağırlıyorsunuz?
25-30 kişi civarında ağırlayabiliyoruz.
25-30 kişiyi ağırlayabiliyorsunuz. Bunun için de elbette ki hak verirsiniz ki uzman bir kadro gerekli. Kaç kişilik uzman kadroyla çalışmaktasınız?
Şu an için 4 kişilik uzman kadroyla çalışıyoruz ama talebe göre bunu çoğaltabiliriz.
Aydın Bey, ürünlerinizi alırken nerelerden temin ediyorsunuz ve nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle hijyenik olmasına dikkat ediyorum. Ürünlerimizi genelde tanıdığımız esnaf arkadaşların kendi yetiştirmişliği olduğu mallardan temin ediyoruz. Onun haricinde diğer kullandığımız baharatları da organik olması için genelde hazır olarak değil, köylerin yapmış olduğu baharatları tercih ediyoruz.
Çorbacım olarak şimdiye kadar yapmış olduğunuz çalışma ve hizmetlerinizle sektörünüzün en iyilerinden biri oldunuz. Ama hak verirsiniz ki Aydın Bey, sektörde yalnız değilsiniz. Sizinle birlikte birçok firma var. Müşterileriniz sizleri niye tercih ediyor ve sizi diğer firmalardan ayıran en önemli özellik nedir?
Şu şekilde cevaplayabilirim. Birincisi çok hijyen olmam. İkincisi bahsettiğim gibi demin de söylemiştim. Dönerimizin Hatay'dan gelen ürünlerle yapılması, hazırlanması. Aynı şekilde çorbamızın farklı yerlerden olmasından dolayı tabii ki müşterilerimiz bizi tercih ediyorlar.
Pekala, ileriye dönük plan ve projeleriniz nelerdir Aydın Bey?
Şu an için yeni bir kuruluş sayılırız. İleriye dönük olarak da müşterilerimizin talepleri doğrultusunda dükkanımızı daha genişletmeyi düşünüyorum. Çünkü burada öğrenci kapasitesi bayağı bir artacak. Ve bununla beraber dükkanı da genişletmeyi düşünüyorum. Daha güzel, daha iyi bir müşteriye sunumda bulunmak istiyorum.
Tekrardan çok teşekkür ederim Aydın Bey, bizi konuk ettiğiniz için ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Asıl ben teşekkür ederim. Gelip bizleri tanıttığınız için ve Alaçam'ı tanıttığınız için.
Rica ederiz. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Samsun Alaçam Çorbacım'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.